Küme düşmesi kesin gözüyle bakılan bir takım olarak görüyorduk. Aşikoların bize yapmış olduğu çok büyük destek var. Bu şehir takımına yeteri kadar sahip çıkıyor diyemiyorum ben. Yerel yönetimler ihtiyaçlarımıza yardımcı olabilmeli. Uşak olarak biz olabilirsek ben yok, biz varız. Yani ben ben demeyi hiç sevmiyorum. Ben diye bir kelime yok.
T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta yer alan Uşakspor on beşinci hafta karşılaşması bin dört yüz altmış bir Trabzon maçına hazırlanıyor. Karşılaşma Pazar günü saat on dörtte bir Eylül Stadyumunda oynanacak.
F M Beton katkılarıyla spor haberleri.
Teknik Direktör Recep Yazıcı önderliğinde son altı maçtır kaybetmeyen Uşakspor bin dört yüz altmış bir Trabzon karşısında galibiyet hedefliyor. Uşakspor Teknik Direktörü Recep Yazıcı Pazar günü oynanacak bin dört yüz altmış bir Trabzonspor karşılaşmasıyla ilgili Uğur T V mikrofonlarına önemli açıklamalarda bulundu.
Öncelikle bir başarı var ortada. Bir çıkış trendimiz de var. Geçen haftalarda bunun olacağını söylemiştik zaten. Bunu başaran teknik ekibim ve oyunculardır. Dolayısıyla hepsinin ayaklarına sağlık. Skorlar alırken de iyi futbol oynuyoruz. İstediğimiz taşlar yerine oturmaya başladı. Ancak tabii ki kırmızı hattan da biraz çıktık. E, e, yukarılara doğru tırmanıyoruz. on üç puan olduk. Ama bu tabii ki yeterli değil bence. Olması gereken bir şey. Yani bu şu ana kadar olması gereken bir şeydi. E, tabii geç kalındı. Fakat bu şey değil. Yani ben bu on üç puanlı olmak falan yeterli bir şey değil. Yani bu daha yukarılara taşımalıyız. Futbolumuzun üzerine futbol koymalıyız. Ee, buraya gelen iyi rakipler olacak. Trabzon şampiyonluğun üç adayından bir tanesi. Ee, peşinden İskenderun gelecek. Sonra Zonguldak gelecek. Bu, bu şeyin yani e, grubun en iyi takımlarından bir tanesi. Sürpriz sonuçlar alabilen bir takım. Biz bunları burada yenmeliyiz. E, ve bunlardan üçer puan almalıyız. E, deplasman var iki tane. Birisi Adıyaman, birisi Van. Buralardan puanlar çıkartmalıyız ve buna muktediriz. Ancak tabii ki seyircimizin büyük desteği gerekiyor. Ee, seyircimizin tribünleri doldurması gerekiyor. Özellikle bu haftaki maçta bir e, kaza yaşamamamız gerekiyor. Oyuncularımızın pozitif enerjiyle sahaya çıkması gerekiyor. E, bunları yapmak bu şehrin elinde. E, bu şehir e, takımına ben her zaman söylüyorum yeteri kadar e, sahip çıkıyor diyemiyorum ben maalesef. Daha çok çıkmalı. Sadece Aşikoların e, e, bize yapmış olduğu çok büyük destek var. E, onun haricinde e, biraz daha sahip çıkılmalı. Yerel yönetimler isteklerimizi, ihtiyaçlarımıza birazcık yardımcı olabilmeli. Ya bir şehir takımı bütün Türkiye'de biraz puanla yukarılara doğru çıktık. Türkiye'de gündem konusu oldu. Çünkü küme düşmesi kesin gözüyle bakılan bir takım olarak görülüyorduk. Bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Dolayısıyla daha büyük başarılara yapmaya herkesin yardımına ihtiyacı var. Yani burada tek başına hiç kimse bir şey yapamaz. Tek başına kimse başarı elde edemez. Yani ben yok, biz varız. Yani ben ben demeyi hiç sevmiyorum. Ben diye bir kelime yok. Yani bunu kaldırmalıyız. Yani biz biz varız. Yani biz biz Uşak olarak biz olabilirsek e, ileride çok büyük başarılara elde ederiz ve e, buraya faydamız, e, katkıda daha çok olur. Ve buranın gençlerine de e, örnek olup gençlerin de önünü açarız. E, dolayısıyla e, herkesin e, elinin altına, taşın altına elini koyması gerektiğini düşünüyorum ben. İnşallah bu hafta tribünler dolar ve tam destek sağlarlar. E, olumsuz tezahüratlar değil de olumlu tezahüratlarla takımını ateşlerler ve buradan e, Trabzon takımını yenerek göndeririz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.